İkinci sembol yerine kilitlendi.
Gücü %35'e çıkarıyorum.
Pekala, kırmızı alarm durumuna geçtik. Tüm personel boşaltılsın.
Laboratuvarı boşaltın, çıkıyoruz. Ha, merhaba.
Ne yapıyorsun?
Operasyonu tamamlıyorum.
Kapıyı diğer tarafa uçurmaya karar verdiğinizi sanıyordum.
Ve uçuracaksın.
Bunny? Bunny way?
Bonnie Way mi?
Bunny
Bonnie Way! <laughs> Bonnie Way.
Bu ne demek?
Hiçbir fikrim yok.
Buna ihtiyacın olabilir.
Anla. Yani yaşamsal fonksiyonlarını tüm o gücü ve bilgisini kullanarak sürdürebileceği bir ırkla, İnsan vücudunda kendisi için yeni bir hayat olduğunun farkına vardı. O zaman görünüşe bakılırsa
Parlament Sinema Kulübü sundu.